Sırada su dalgalarının yayılma hızı var. Şimdi onu inceleyelim. Daha önce temel dalgalar bilgisi dersinde de anlattığımız gibi, dalga'nın türü ne olursa olsun yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlıydı. Yani frekans ve o dalga'yı üreten kaynağın kendisinin bir önemi yoktu. Su dalgalarında da durum aynen böyle. Su dalgalarının yayılma hızı sadece ve sadece derinliğe bağlıdır. Ve derinlik arttıkça su dalgalarının hızının artacağını, azaldıkça da yani sığ ortama geçtikçe de su dalgalarının yavaşlayacağını söyleyebiliriz. Daha önce anlattığımız gibi yine tüm dalgalar için geçerli olan formülümüz su dalgaları için de geçerli. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. İstenirse frekans yerine 1 bölü t yazılabilir ve dolayısıyla hız eşittir dalga boyu bölü. Böyle periyot şeklinde de formülümüzü ifade etmemiz mümkün oluyor. Biraz önce de ifade ettiğimiz önemli olduğu için tekrar edeceğimiz bilgileri bir daha söyleyelim. Hız sadece dalganın yayıldığı ortamın derinliğine bağlıdır ve su dalgalarında derinlik arttıkça hız artar. Frekans sadece dalganın kaynağına bağlıdır. Bu kaynak değişmediği sürece her yerde aynıdır. Yani derin ortamda üretilen su dalgaları sığ ortama geçtiğinde frekansı değişmez. Dalga boyu ise dalganın hem hızına hem de frekansına bağlıdır. Hız değiştiğinde dalga boyu değişim gösterir. Frekans değiştiğinde de yine dalga boyu değişiklik gösterecektir yayılma hızı ile ilgili ilk sorumuzu inceleyelim. KLM ortamlarından oluşmuş dalga leğeninde D hizasında sabit frekanslı bir kaynak tarafından üretilen doğrusal dalgaların bir süre sonraki görünümleri şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre dalgaların dalga boyları arasındaki ilişki nedir denilmiş. Şimdi başlangıçta kaynağımız burada. Ve burada batıp çıkmakta. Çünkü soruda d hizasında bunların sabit frekanslı bir kaynak tarafından üretildiği söylenmiş. Şimdi burada doğrusal bir dalga üretildikten sonra dalga'nın üste kalan bölümünün diğerlerine göre çok önde olduğunu görüyoruz bir süre sonra. Demek ki o bölüm çok hızlı hareket ediyor. Dalga'nın orta bölümünün ise Diğerleri gibi değil çok geride kaldığını görüyoruz. Demek ki burası da yavaş hareket ediyor. M bölümü ise bunların arasında bir hıza sahip. Yani M'deki hareket eden dalgaya hızlı hareket ediyor dersek K'da hareket eden dalga en hızlı hareket ediyor. L'de hareket eden dalga ise yavaş hareket ediyor diyebiliriz. Şimdi biraz önceki bilgimizi hatırlayalım. Ne demiştik? Dalgaların su dalgalarının hızı derinliğe bağlıydı ve derinlik arttıkça hız artmaktaydı. Dolayısıyla K ortamında en hızlı hareket ettiğine göre K ortamının en derin, M ortamının derin. L ortamında da yavaş hareket ettiğine göre sığ bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Soru bize eğer derinlikleri sorsaydı HK büyük, HM büyük, HD şeklinde derinlikleri sıralayabilirdik. Soru bize burada dalga boylarını soruyor. Dalga boyları içinde şu bilgimizden, şu formülden faydalanabiliriz. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekansta. Biz buradaki kaynağımızın frekansının sabit olduğunu ve dolayısıyla üretildiğinde çıkan dalgaların aynı frekansa sahip olduğunu biliyoruz. Yani K, L, ve M'de giden dalgaların frekansları aynı. Dolayısıyla dalga nerede hızlı gidiyorsa oradaki dalga boyunun büyük olacağını, hızda dalga boyunun doğru orantılı olduğunu biliyoruz. Buna göre en derin ortamda en hızlı hareket ettiği K'da dalga boyu en fazla olacaktır. Lambda K büyüktür. Daha sonra lambda M orada hızlı hareket ediyor. Ve daha sonra da yavaş hareket ettiği yer lambda L bölgesinde de dalga boyunun en küçük olacağı söylenebilir. Buna göre sorumuzun cevabı K büyük M büyük L Yani E seçeneği olmalıdır. Sıradaki sorumuzda yan yana konulmuş iki tane dalga leğenini görüyoruz. Bu dalga leğenlerinin derinlikleri birbirlerine eşit. Bu dalga leğenlerinde oluşturulan dalga tepelerinin T anındaki durumu şekildeki gibi kareli kağıt üzerine düşürülmüştür. Buna göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi buradaki dalga leğenlerinin görüldüğü gibi aynı sol taraftaki bölümlerinde dalga kaynakları bulunmakta. Ve bunlar burada batıp çıkarak doğrusal dalgalar üretmekte. Şimdi üretilmiş bu dalgalara baktığımızda ilk olarak hızlarını konuşalım. Acaba bu dalgaların hızları eşit mi? bunu şu cümleden anlayabiliriz. Görüldüğü gibi derinlikleri eşit dalga lehine denilmiş. Hız sadece derinliğe bağlı olduğu için derinlik eşit hızlar da eşit olacak. Yani V eşittir dalga boyu çarpı frekans formülü için konuştuğumuzda bu formülde kesinlikle buradaki iki dalgaların iki dalganın da hızı birbirine eşit. E şimdi dalga boyu ve frekansla ilgili konuşalım. İsterseniz ilk olarak üstteki dalga leğenine bakalım. Burada görüldüğü gibi tepe tepe arasındaki uzaklık bir dalga boyuna eşit olacağından dolayı üstteki dalga leğenindeki dalga boyu lambda 1 dersek eğer ona görüldüğü gibi 4 birim. Alttakine baktığımızda ise herhangi iki tepe arasındaki uzaklık görüldüğü gibi iki birime karşılık geliyor. Yani buradaki dalga boyu da iki. Tabii dalga boyunun büyük olduğu yerde sonucun aynı sayıyı vermesi için frekansın düşük olması gerekmektedir. Yani üstteki dalga leğeninde frekans daha düşük, alttaki dalga leğeninde de frekans daha yüksek olmalıdır. Buna göre önermelere baktığımızda bir... Dalga kaynaklarının periyotları farklıdır. Evet frekansları farklı olduğu için periyotları da farklı olacaktır. Birinci önerme doğru. 2. Dalga kaynaklarının frekansları eşittir. Zaten bunun eşit olmadığını söylemiştik. 3. Dalgaların yayılma hızlarının büyüklüğü birbirine eşittir. Zaten üçüncü önermenin doğruluğu üzerine bunu söyledik. Derinlikler eşit olduğu için buradaki dalgaların yayılma hızlarının büyüklükleri de birbirine eşit olacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı 1 ve 3 olmalıdır. Sıradaki sorumuzda bir dalga leğenine üstten bakıldığında dalga leğeninin tabanına şekildeki gibi bir engel konularak su dalgası üretildiğinde nasıl görüleceği soruluyor. Üstten bakan gözlemci dalgaları nasıl görür denilmiş. Şimdi burada bir dalga kaynağımızın olduğunu düşünelim. Bu dalga kaynağı burada periyodik doğrusal su dalgaları üretiyor olsun. Üretilen bu doğrusal dalgalar eğer buradaki dalga leğenini tam ortadan ikiye bölersek dikkat edersek başlangıçta derin ortamda üretilirken şu bölüm bakın derin. Daha sonra gittikçe taban yükseldiğinden dolayı sığ ortama doğru geliyor şeklinde söyleyebiliriz. Ee, dalga leğeninin ikinci bölümünde de dalgaların ok yönünde ilerlediğini düşünürsek sığ ortamdan derin ortama doğru gidiyor. Peki burada e, bu derinden sağa gitmek ya da sığdan derine gitmek neyi değiştirecek? İlk olarak tabii ki bu hızı değiştirecek. Çünkü e, hız derin ortamda daha yüksek. Sığ ortamda daha düşüktü. Tabi hız böyle olunca e, dalgaların dalga boyu da değişecek. Çünkü V eşittir dalga boyu çarpı frekansta. Burada kaynağın frekansı değişmediği için e, ilerleyen dalgaların frekansı sabit. Dolayısıyla hızın azaldığı yerde dalga boyu azalırken hızın arttığı yerde de dalga boyu artacaktır. E, dolayısıyla bununla doğru orantılı olarak derin ortamdaki dalga boyu büyüktür. Sığ ortamdaki dalga boyundan diyebiliriz. Ee, eğer bunu kabaca çizmemiz gerekirse şu şekilde çizilebilir. Denin ortamda dalga boyu daha büyük olacak ama gittikçe bu dalga boyu birbirine yaklaşacak. Bakın başlangıçta dalga boyu büyükken yani tepe tepe arası uzaklık fazlayken gittikçe tepe tepe arası uzaklık görüldüğü gibi azalmakta. Tabi ikinci bölümüne geçtiğimizde de bu sefer de sığdan derine gittiği için dalga boyu gittikçe artmalı. Bakın başlangıçta dalga boyu küçükken şimdi ise gittikçe dalga boyu artmakta. Buna göre bu dalga lehine üstten ışık düşürülerek zemindeki ekran üzerindeki görüntü incelenirse ya da tam üstten bakılırsa gözlemlememiz gereken çizgiler şöyle olmalıdır. Gittikçe dalga boyu azaldığından dolayı görünüm şu şekilde olacak. Başlangıçta eğer dalga boyu böyle böyleyse bir sonraki dalga boyu eğim gittiğerek arttığı Dolayısıyla da gittikçe sığlaştığı için Biraz daha küçük, bir sonraki dalga boyu bir öncekinden de küçük ve gittikçe şekilde görüldüğü gibi daha da küçük dalga boyları elde edeceğiz. Bir süre sonra buradaki dalga leğinin ortasından itibaren derinlik tekrar artmaya başladığı için burada da e, sol taraftaki olayın tersini gözlemleyeceğimize gittikçe dalga boyunun artacağını söyleyebiliriz. Buna göre şıkları incelediğimizde önce dalga boyunun giderek azaldığı sonra giderek arttığı şıkkın E seçeneğinde doğru olarak verildiğini söyleyebiliriz. Sırada 1996 ÖYS'de sorulmuş bir sorumuz var. Su dolu bir dalga leğeninde eksiye cetvelinin titreşimiyle oluşturulan doğrusal atma şekildeki gibi ilerliyor. Bu soru diğerlerine göre farklı bir soru. Görüldüğü gibi eksiye cetveli burada batıp çıkarak doğrusal dalgalar üretiyor. Normalde biz bu doğrusal dalgaların şekilde görüldüğü gibi ilerlemesini beklemekteydik fakat bir sebepten dolayı bu dalgalar şekilde görüldüğü gibi MN kenarına doğru dönmüşler ve bu şekilde hareket etmeye başlamışlar. Acaba bu neden gerçekleşti? Bunu tahmin etmeye çalışalım. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz. İlk daha ilk üretilen dalganın üzerinden bir tane nokta seçelim mesela x noktası burası da y noktası olmuş olsun. Bir süre sonra bu dalga hareket ederek şekildeki görünümü almış olsun. Şimdi x noktamız buraya geldi. x üssü olsun. Y noktamız da buraya geldi. Bu da y üssü olsun. Hangisi aynı sürede daha fazla yol aldı diye düşünürsek dikkat edelim. X şekildeki yolu almışken Y ise şekildeki yolu aldı. Aynı sürede X daha fazla yol aldığına göre daha hızlı hareket ediyor olmalı. Daha hızlı hareket ettiği için o bölüm, yani yukarıdaki dalganın üstte kalan bölümleri hızlı hareket ederken, e, şekle göre altta kalan bölümleri de yavaş hareket ettiği için bu görünümü aldıklarını söyleyebiliriz. Peki acaba dalga leğeninin k e, KL bölümünde hızlı hareket... MN bölümünde de yavaş hareket gerçekleşiyorsa bunu nasıl açıklayabiliriz? Ee, hızlı hareket edilen yerde dalga leynin daha derin olması gerekiyordu. Demek ki KL bölümü daha derin. Ve MN bölümünde daha sığ ki bu durumda üretilen dalgalar giderken o ok, e, şekildeki gibi giderken şu bölümdekiler daha hızlı hareket ettiği için diğerlerine göre böyle bir dönme hareketi meydana gelmiş oldu. E, buna göre şıkları incelediğimizde A seçeneğinde suyun derinliği L'nin KL kenarından MN kenarına doğru azalmaktadır denilmiş. Evet derin ortamdan sığ ortama doğru bir geçiş söz konusu ve A seçeneğinde denilen durum... E, olduğunda buradaki olay gözlemlenmektedir. Eğer bunu üç boyutlu bir şekilde de görmek istersek, şekilde görüldüğü gibi bunu ifade etmemiz mümkün. Burada şekilde gördüğümüz dalga leğenine, x, y cetvelini düşünerek dikkat edin. Şöyle çevirdiğimizi düşünün. Yani x, y cetveli buraya geldi. Bu durumda bakın mn kenarının sığ olduğunu söylemiştik. Burası sığ. KL kenarının da derin olduğunu söylemiştik. Burası derin. E, bu durumda cetvelin ürettiği dalgayı düşündüğümüzde bakın bu tarafta kalan bölümleri sığ ortamda ama bu tarafta kalan bölümleri derin ortamda. Böyle olunca bir süre sonra bu dalga ilerlediğinde şöyle olacaktır. Sığdaki bölüm yavaş hareket ettiği için az yer değiştirirken e, derindeki bölüm hızlı hareket ettiği için çok yer değiştirecek. Ve bir süre sonra dalgaların şekildeki gibi döneceğini ve bu tarafa doğru bir hareket yapacağını söyleyebiliriz.